Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. otuz üçüncü sezon on üç Nisan'da başlıyor. Yani ödüller de gayet güzel bir şekilde düzeltilmiş. Yani yeni sezonda gerçekten savaş sezonda yani bayağı karışacak gibi. Zaten Platin ikiye kadar A üç ile T altı veriyor zaten. Zaten ilk üç zaten bomba ödüller olmuş. Yani gerçekten çok iyi ödüller olmuş. Yani Platin bire kadar gerçekten tatmin edici ödüller var yani. Ya zaten yani şu anda gerçekten çok iyi olmuş ödüller. Yani Platin dört, Platin üç o ödüller bile gayet iyi yani. Gerçekten yani altın ödülleri bile gayet iyi olmuş. Yani bayağı sağlam ödüller olmuş. Yani yeni sezonda bayağı bir yani savaş sezonu karışacak. İlk üç zaten iyice kızışır.